Sahipsizler dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Öncelikle Cevdet Baba'nın Azize'yi kurtarması gerektiğini düşünenler beğeni butonuna basmayı unutmasın. Ayrıca Yavuz'dan gerçekten nefret edenler de videoyu beğenebilir. Son bölümde Azize, Yavuz'un tuzağına düşmüş olsa da merak etmeyin, Azize kısa sürede kurtulacak. Bu bölümde Cevdet Baba gücünü tam anlamıyla göstererek heyecanı artıracak. Azize'nin kurtuluşunda Faruk da önemli bir rol oynayacak ve bu durum onu dizide daha fazla ön plana çıkaracak. Faruk ve Azize arasında yakınlaşmalar yaşanacak ve ilk öpücük sahneleri çok yakında ekrana gelecek. Zeliha, Azize'nin kaçırılmasının ardından büyük bir üzüntü yaşayacak ama onu teselli eden kişi Yusuf olacak. Yusuf ve Zeliha arasındaki ilişki hızla gelişecek ve bu aşk sahneleri dizimizin vazgeçilmezi olacak. Cemo ve Melis arasındaki yakınlaşma da ön plana çıkacak ve ilk öpücük sahneleri burada da çok yakında karşımıza çıkacak. Cevdet Baba kardeşlerini korumaya devam edecek ama sağlık sorunları yaşayacak. Bu durum izleyiciyi derinden üzecek. Sahipsizler analiz videomuz bu kadar. Yeni video çok yakında karşınızda olacak. Görüşmek üzere, hoşça kalın.